Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün 18 Mart. Hafta sonundayız, cumartesi günü. Ama video çekmek istedim. IQ Option'da mix göstermek istiyorum. İki tane yöntem üst üste göstermek istiyorum. Bir tanesi zaten açık. Bir tanesi de solucan kafasıydı. İkisini birden deneyeceğiz şimdi. Ama önce bunu göstereyim. Buradan indikatörlerden açıyoruz arkadaşlar. Kayan ortalamadan bastığınız zaman çıkar. Moving average. Bir tanesini WMA yapıyorsunuz. Bakın. Dönemini 7 yapın. WMA ve ince çizgi olarak bırak. Kullan deyin. Bir tane yine tıklayıp açarsanız açılır. Bir tanesini EMA yapıyorsunuz. <coughs> Pardon. 18 yapın dönemini EMA'da bırakın. Orta kalınlığı tercih edin. Bir tanesini de yine kayan ortalamadan 25 yapıyorsunuz açıp orada kalın çizgi yapabilirsiniz. Awesome osilatör açıyorsunuz. Açıyorsunuz. Arkadaşlar. Onu da açtıktan sonra dönemini 35'e 5 yapmamız lazım. Ben öyle yapmıştım. Bakın şurada göstereyim. 35'e 5 yapacağız. <coughs> O da bu alttakidir. Beyaz çizgi dönemini de isterseniz bunu bir dakika yapın. Daha iyi sonuç verebilir. Beyaz çizgi diğer iki çizgiyi kestiğinde yukarı doğru alım yapacağız. Bu değer bunu karşılıyorsa ki şu an karşılıyor, görüyorsunuz. 5 dakikayı da böyle görebiliriz. Nasılmış 5 dakika? Tam fiyat geliyor önüne. Şu an kesmeye başlamış o da. Siz bunu 1 dakika 2 dakikada gösteriyor ya. Allah Allah, 5 dakikada diyoruz. 5 dakikada şu inişi bakın kaçırmışız. Yukarı doğru da dönebilir. Ama 1 dakikada gayet beyazın iki çizgiyi kestiğini görüyoruz. Bu olabilir. Tabii başka illaki bu olacak diye bir şey yok. Bir dolar bakın çıkışta %87 ödemesi var. Çok tatlı çıkış gösteriyor bu da bakın. 5 dakikasına da bakalım bunun bir. Çok iyi. Bakın biraz yüksek yüksek gireceğim ki bakın 1100 liradayız, yukarıdan görüyorsunuz. Biraz yüksek yüksek gireceğim ki nasılsa demo diyerekten başarımızı görebilirim. 1 milyon diyorum ya. 1100 liradan bakayım ne yapacağız. 5 dakikayı tekrar 1'e alalım.
Açık pozisyonlarımızı burada göreceğiz. Bakalım bu bize bu olay ne kazandıracak? 1100 liradan başladık. 1 ve 5 dakikanın aynı yönde olması daha da hoşumuza gider. Onu da söyleyeyim. Bir anda kırmızıya döndü. Kayıp yaşadı ama tekrar döndü geldi. Tekrar kırmızıya döndü. <laughs> Maç anlatır gibi tekrar yeşile döndü. Ve yeşilde tamamladı mı? Evet. Tarayıcım evet yavaş çalışıyor onu biliyorum. 189 oldu. Durum ne? Durum bu. Beyaz çizgi diğer iki çizgiyi kesmiş. Hafif bir satış eğilimi gözüküyor. İsterseniz bir de 30 saniyeden bakın işe. En öncü belirti oradadır çünkü. İsterseniz bir de 15 saniye bakın. İniş mi geliyor acaba? İniş sihiri mi geliyor? Tekrar bir dakikadayız. Efendim peki 5 dakikada ne oluyor? 2 dakikaya bakalım ya. 2 dakikada işimizi görür. Şuradan bakın bayağı bir kaçış. Şu kestiği andan itibaren artık yatırım yapsaydık çok güzel sonuçları vardı. Bakın bu da aşağı doğru kesmiş. İnce çizgi diğer ikisine. Şu kırmızılardan biraz ürküyor muyum ne? Peki başka bir çift bakalım. Şart değil. Örneğin şu olabilir mi? Beyaz çizgi diğer ikisini kesmiş. Bir de 5 dakikaya bakalım. İyi mi acaba pozisyonu? Yeri sağlam gözüküyor 5 dakikada. Yani hiç değilse 5 dakikada 5. kere de alırız gibilerinden düşünüyorum ki basalım bakalım ne olacak. Bir yüzle başlamıştık. Onu hatırınızda tutun lütfen. Bu iki opsiyondaki zaman işini gerçekten bir türlü çözemedim. Bakın daha bir dakika yerine giremedi. Başlayamadı. 2 dakika 24 saniye. 3, 4. Birden 7'ye atlıyor. Neyse pozisyon açılmış oldu. Bir dakikada tutuyoruz.
İlk turu boş mu geçecek acaba? Bir sallan yukarı bakayım ya az bir şey ya. Arkadaşım ya maske böyle. Bak. Çık. Bakın nereden beri bak şuralara yakalamak lazım işte. Bakın şurada kesmiş. Ne kadar. Ne oldu bu? Kayıp oldu. Aa. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bunu bakalım kurtarabilecek miyiz? 300 diyelim. Tekrar pozisyon aldık. Ağzı iyice açıldı. Bakın buna timsah diyorlar. İnternette bazı arkadaşlar. Biz de katılalım bakalım ne olacak. Timsah ağzını açtı diyelim. Peki. Biz de açtı diyelim. İşte açıyor. Bir yüzden bakalım nerelere gelebileceğiz. Ben de heyecanlı bir şekilde bakıyorum olayın içine. Son 2 saniye kazandı. 1323 oldu. Yani buradan başarı elde ediyoruz. İşi uzatmayalım. Bir de şey yapalım. Ne diyorlar ona? Solucan yapalım. Solucan nasıl yapacağız? İndikatörleri açalım. İndikatörleri açalım. Neredeydi bu bizim arkadaş? Şu muydu? Yok. Bu değil. İsimleri bazı değişiyor arkadaşlar bunun. Ben de tabi şuydu şu. Şuydu. RSI. Göreceli güç göstergesi. Gelişmiş ayar deyip şunun dönemini 5 yapalım. Diğerleri aynen kalsın. Kullan diyelim. Altta açılacaktır. İşte solucan açıldı. Bir dakikada bağlı kalsın. Neye benzetmiştik? Solucanı. Efendime söyleyeyim, bu iki tarafı 30 ve 70 olan bir havuzun içerisinde solucan bazen aşağı bazen yukarı çıkmak istiyor. Aralarda %100 zamanlarda zaten alışveriş yapmıyoruz. Kafasını aşağı soktuğunda 5 dakikalık girilebilir. Birer dakikalık da girilebilir. Hamlemizi yapıyoruz. Şu an solucan dışarılarda gezinmekle meşgul ama az sonra mama yemeye <laughs> aşağılara inmesi gerekecek herhalde. Evet. 300'de kalmasın. 300 lira da çok kardeşim sana. Şöyle bir ayıp oluyor ha. Şu sen nereye yetmiyor 100? Şikayetçi. Şuradan 5 dakikayı ayarlayabilirsin diyorlar ama geliyor 4.42'ye.
4.7 saniye. 1. Şimdi buradan girersek alta da sokmuş kafayı ya. Biz bunu düşünürken bir yüz koyalım o zaman ya. Madem aşağı soktu kafayı, aşağı yukarı derken kafayı aşağı soktu arkadaş. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar döndük. Tekrar döndük arkadaşlar. Solucan kafayı sokunca sokar sokmaz biz de girdik. İyi mi ettik, kötü mü ettik? Şimdi az sonra göreceğiz. Buna da ne diyorduk? Solucan kafası yöntemi diyorduk. Evet. Özgür Maral'ın solucan kafası yöntemi getirdi parayı, 1401 oldu. Şimdi biraz bekleyelim. Şimdi biraz soluklanacak, yukarı çıkıyor galiba. Solucanımız, o tatlı varlık. Biraz bunu da şeyini arttırsak mı acaba arkadaşlar ya? Çok soluk geldi bana yani bu. Çok soluk geldi. Solucanı azıcık böyle bir canlandırsak diye düşünüyorum. Düzeltelim. Kalınlığını biraz şöyle arttıralım. Bir de böyle vahşi bir renk verelim ona. Sarı bir renk. Aha işte solucanımız daha bir net ortaya çıktı. Bu solucanı seviyorum. Bu solucanı seversek hakikaten bize tatlı şeyler sağlayabiliyor. Uzayınca da uzuyor yani. Terbiyesiz bir solucan kendisi. Evet, Özgür Maral'ın hafta sonu saçmaladığı anlar oldu. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. İçeri doğru girmek mi isteyecek acaba bilemiyorum. Buradan çıktığı anda almamız lazım. Buradan içeri girdiği zaman almamız lazım. Girdiği zaman almamız lazım. Bazen ufak giriş çıkışlar da yapabiliyor. Dikkat etmemiz lazım. Yoksa başka bir çift'e baksak bunun girmesini bekleyene kadar acaba? Biraz çünkü beklemek de icap ediyor arkadaşlar bunu. Şimdi bakalım bir mesela euro dolar bakalım. O zaten girmiş. Şuradan girmiş zaten. Peki başka onun çıkmasını bekleyeceğimize şöyle bakalım bir. Şimdi yeniden girdi sayılabilir mi acaba? Bekleyelim. Çift çok. Çift çok. Bu arkadaş ne yapıyor? Henüz çıkmaya çalışıyor. O yerinde otursun. Şuna tekrar bakalım. Giriyor, kabul edilebilir mi?
Girdi mi desek şunu? Hadi girdi diyelim madem ya. Yani şunu çıktı kabul ediyoruz. Şurada bakın, şurada bir büyütebiliyoruz mu? Yok. Girdiğini kabul ediyoruz. Solucan kafası bakayım. Ne yapacak? Ben de merak içinde bekliyorum. Biraz daha böyle çıktığını girdiğini bekleyebilirdik ama bak şimdi kafayı yukarı dikti. Bilemiyorum. Tam da zaten çıkarmamış gibi kafasını. Yani şöyle daha bir net keşke bekleyeydik bunu. Bunu kaybedecek gibi gözüküyor. Evet. Beklemedik. Çıktıktan sonra girmesini bekleseydik keşke. Neyse bekleyelim bakalım bunu. İşte soktu. Hemen de soktu. 2 200 liralık. 300 liralık. Kafayı sokuyor, tekrar çekiyor. Kafayı sokacaksan sok arkadaşım. Ufak zikzaklar bazen insanı yoruyor. Bir müddet aslında gitmesini aşağı doğru bekleyebiliriz. Bundan gereken sonucu çıkarmam lazım ama madem buradan başladık. 9 saniye, 8, hadi yavrum be. Ne oluyor arkadaş ya? Şimdi soktu mu? Yok, çekiyor gene geri. Yani bir kararlı değil. Aldatıyor bizi. Bunu sevmedim. Şunu bekleyelim bakalım. Bu da çıkmaya meyilli gibi çünkü. 10 tane koyduk, bakalım ne olacak arkadaşlar. Yukarı çıktı ve hiç paramız kalmadı. Burada görüldüğü üzere. Bakalım bu yukarı çıkan solucan bizi en son bitirecek mi? Yoksa istediğimizi bize verecek mi değerli arkadaşlar? 10 tane açık şu an.
10 tane açık. Hadi bakayım solucan. Sana güvendik solucan. Yapma bunu. Yapma bunu. Dik kafanı yukarı bakayım. Dik kafanı. Son 19 saniye. Dik kafanı yukarı. Dik. Dik. Evet. Evet, son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Evet, evet. Komple geldi. <laughs> Görüyor musunuz? İlginç. Komple getirdik arkadaşlar gene geri ve bir yüzle başlayan macera 771 lirayla kapandı. Ticaret geçmişimiz burada. En son 878 tane açabilmişiz buysa. Yo, 1000 pardon. 1000'e 870 lira ödedi. Ve böyle bir video oldu arkadaşlar. Önce şeyi kullandık. Moving Average, sonra solucanı kullandık. İki yöntem mixledik. 700 lira kar ettik. Bu videodan hoşlandıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Hoşçakalın.